Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. deHsi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. DH yayınlandığı günden beri bizlere ekranları kilitlemeye başardı. Ferman gerçekten parayı seçiyor. Önümüzdeki bölümlerde babasının safına geçecek ve yaşamadığı hayatı giymediği kıyafetleri giyecek. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Gerçekten İskender Ferman'a karşı büyük bir oyun oynuyor. Bakalım arkadaşlar Ferman bu oyunu bu oyuna düşecek mi? Tabii ki de bu haftaki bölümde gördük ki arkadaşlar Ferman İskender'in oyununa düşecek. Ve diğer aile partilerini de kandırmaya çalışan İskender'in oyunu gerçekten arkadaşlar devranı şaşkına çevirecek. Devran bakalım ailesini toparlamaya başaracak mı? İskender'in Esme'ye karşı da oyunu olacağını düşünüyorum. Devran annesine ve kardeşlerine karşı da oyununu izleyeceğiz. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki DH videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.